Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler 3. Her nefeste Hakk'ı zikretmek. Kıymetli kardeşlerim, kalp, hayatımızı idame ettiren bir organımızdır. Ancak benim size anlatmak istediğim kalp, o kalp değil. Kalbin üzerinde gönül var. Gönlün içinde süveydâ-yı derûn noktası var, aynen göz bebeği gibi. Güzel sesler işittiğin zaman gözünden yaş gelir. Tesirli sözler duydun mu hislenirsin. Bunlar süveydâ-yı derundandır. Gönül dediğimiz âlemi emirdendir. Âlemi halktan değildir. Âlemi halktan olsaydı et parçası olurdu. Bu konuda Üstadımız Sami Ramazanoğlu'ndan öğrendiklerimi sizlere nakledeyim. Böyle gaflet ile 10.000 defa Allah Allah demek hiçbir şey ifade etmez. Kalbini, dilini ve kulağını bir edeceksin. Zikrederken baktın ki gaflet hali geldi, başladın boş yere Allah Allah demeye, hemen kendini kontrol edeceksin. İlla ki gönlüne dikkat edeceksin. Gönlünü süveydâ-yı derunu gözetirsen Allah'ı Celle Celaluhu unutmazsın. Kalbin üzerinde lafzayı celal yazılıdır. Sürekli olarak Allah'ı hatırlatacak bir nokta var orada. Kalp Allah, Allah demeye başlar. Kalp zikreder. Sen de bunu duyarsın. Kalbin duyurmak hissi var. Çünkü bir şeyden korktuğunda nasıl kalbin çarpar, küt küt ederse, aynı şekilde kalp zikrini de sana duyurmak ister. Ondan sonra zikir sabitleşir. Zararı mı olur? Daha koyulaşır. Telvin halinden temkin haline dönülür. Letaifleri tez tez değiştirmenin manası yok, derdi üstadımız. Bir keteni, bir kömürü yaktın mı acı bir tütün gelir. Ondan sonra ateş alevlenir. Bu iki halden sonra köz halini alır. Kahveyi pişireceğin zaman elin yanmaz, bir solukta pişirirsin. Kalbin durumu da böyledir.
Derviş, kalbi zikrederken rabıtayı çok yaparsa kalbinde batma hali olur. Battığı zaman letaif değişilmez. Ondan sonra acele de edilmez. Acıdan sonra küt, küt, küt atmaya başlar. Süveydâ-yı derun sana duyuracak şekilde Allah, Allah der. Bizim yolumuzda öyle dıştan bağırma, çağırma olmaz. Kendi kulağın duyacak kadar Allah, Allah, Allah diyeceksin. Gelin Hakk'ın zikrini kalbimize duyuralım. Dilimiz, kalbimiz ve kulağımız bir olsun. Bir kimsenin dili Allah derse, kalbi de Allah derse, onun yardımcısı benim buyuruyor Allah'ımız. Onun halini meleklere bile duyurmam. Mizanda bir kulun hesapları görülüyormuş, günahları ağır gelmiş. Allah'ımız o kulun imdadına yetişmiş ve şöyle buyurmuş. Benim indimde bu kulumun bir ameli var. Bu kulum meleklerimin dahi duyamayacağı bir şekilde beni gizlice zikretti. Affettim onu. El kalbu kenzullah. Kalp Allah'ın hazinesidir. Ne ararsanız bulunur orada buyurmuş Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrahul aziz Hazretleri. Pazarda kumaşın iyisi de bulunur, kötüsü de. İsteyen iyisini de alır, kötüsünü. Bizim pazarımızda sermaye, kabiliyet ve teslimiyettir. Sohbette ise her şey kendi kendine sökülür gelir. Konuşan mı söküp getiriyor? Hayır. Dudaklarda Allah'ın, gönüllerde Allah'ın, her şey Allah'ın. Yani vazifeyi gören Rabbimiz. Biz talepkârız. Onun için iftihar eden belasını buluyor. Men arefe. Sırrına mazhar olmazsan konuşması zor. Biz haddimizi bilmediğimizden konuşuyoruz. Üstadımız bizlere ihvana sohbet buyurun dediği için konuşuyoruz. Yoksa bunları söylemeye haddimiz mi var? Bir elif, iki lam, bir de hu var Allah lafzayı celalinde. Bu bir kolaylıktır bizim için. Nasıl bir kolaylıktır? Gafil olmazsak eğer, aldığımız her nefeste Allah'ı zikretmiş oluruz. Hayvanların nefesi de Allah der. Hepsini ona göre halk etti Mevlamız.
İbn Arabi, Mevlasını en çok zikreden taşlarla topraklardır, sonra ağaçlar, sonra hayvanlardır. Mahlukatın içinde Allah'ı Celle Celaluhu en az zikreden ise insanlar ve cinlerdir buyurmuştur. Biz Allah'ı Celle Celaluhu en az zikredenler içinde yer alıyoruz. Onun için Sami Efendimiz Kuddise Sirruh, kalbiniz çalışsın, az zikretmesin, daima Allah desin buyurmuştur. Bütün letaif şöyle dursun, bir tek kalp Allah, Allah dese, kabir bizi çürütmez biiznillah. Mevla bizlere bütün azalarımızla kendisini zikreden kullardan olmayı nasip buyursun. Amin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.